Yaman. Senin yaşadığımız hiçbir anı unutmak istemiyorum. Hep bu anlarda kalmak istiyorum. Şimdi Deniz de şahidimiz oldu, öyle değil mi?
Kim bilir daha nelere şahit olacak. Gece uzun.
Biraz hızlı mı gidiyoruz?
Biz evliyiz. Hayır.
Yok. Sen yanlış anladın. Ben tekneyi kastetmiştim.
O kız, gölge. Yasemin değil mi?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım aşk dolu, sevgi dolu paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.